Ata Kurumsal Danışmanlık'tan herkese merhaba. Bu videomuzda öğrenci oturma izni nedir sorusunu cevaplayacağız. Yabancı öğrenci statüsünde bu ikamet iznine başvuracak olanların Türk konsolosluklarından alınmış öğrenim vizesiyle giriş yapmaları ve Türkiye'ye geldikten sonra bir ay içinde öğrenci ikamet iznine başvurmaları gerekiyor. Üniversiteye kayıt yaptıran yabancı öğrenciler eğitim sürelerinin tamamını kapsayacak kadar ikamet izni başvurusunda bulunabiliyorlar. Gelen öğrenci üniversite değil, ilköğretim ya da ortaöğretim öğrencisi ise bu durumda ilgili öğrenci için her başvuruda en fazla bir sene olmak üzere ikamet izni başvurusu yapılabiliyor. Öğrenci ikamet izni, oturma izni başvurusu yapan öğrencinin eğitim süresinden daha uzun verilmiyor. Öğrenci oturma izni için ikamet izni başvuru formu, pasaport veya pasaport yerine geçen belgelerin aslı veya fotokopisi, 4 adet fotoğraf, öğrenim belgesi gibi bazı belgeler isteniyor. İstenen evrakların tamamını görmek için açıklamalar kısmına bıraktığımız web sitemizin linkine tıklayabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Ata Kurumsal Danışmanlık olarak bilgilendiren videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, güncel gelişmelerden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve sorularınız varsa yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayın.